Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bazı insanlar hep soruyorlar. Ee, yani kafalarında ayrımcılık yaşayan insanlar belki de sormayı alışkanlık haline getirdiğiniz için belki soruyorsunuz ama yine de ben sizin sorunuza cevap veri-, vereyim. Ben bundan beş altı ay önce de bir video yapmıştım bu konuyla ilgili ama tekrar söylerim, sorun yok benim için. Arkadaşlar ben bu sefer farklı söyleyeceğim. Ben Alevi'nin kızıyım, Kürdün geliniyim, herkesin de kardeşiyim. Yani benim de ayrımcılık gayrımcılık yok. Biz insanı insandan dolayı severiz. Bizde bayrak, din, ırk ayrımcılığı yok. Biz nereye gidersek orası bizim vatanımızdır, orası bizim toprağımızdır. Biz nereye gidersek gidelim her şeyimizle, insanlığımızla, dürüstlüğümüzle Efendimiz'i bozacak hiçbir şey kusur getirmeyiz.